O da arkadaşım, ona Edward diyebiliriz, sömestr bitmeden okuldan ayrıldı ve o zaman bunun oldukça garip olduğunu düşünmüştüm. Bu yüzden bazı eşyalarını karıştırmaya karar verdim ve karıştırırken bir ses kayıt cihazı buldum. Bilgisayarıma taktım ve dinlemeye başladım. Kayıt gerçekten kan dondurur cinstendi. İşte ses kayıtları. Gece bir. Konser güzel sayılırdı. Bağırmaya pek meraklı değildim ama Jack gitarda iyiydi. Kız arkadaşım Rachel ve ben de herkesi evlerine götürüyorduk. Rick'in evine yaklaştığımızda parlak turuncu bir ışık gördük. Gece gökyüzünü aydınlatıyordu ve üzerinden dumanlar yükseliyordu. Çok fazla ışık ve duman vardı. Bu yüzden doğal olarak merak ettik ve bir bakmaya gittik. Ateş o kadar büyüktü ki bir evin yandığını düşündük ilk başta. Garipti çünkü doğrudan yangının olduğu yere giden bir yol yoktu. Bu yüzden arabayı en yakın sokağa park ettik ve yaya olarak ilerledik. Ateş yaklaştıkça garip bir ilahi duymaya başladık. İlahide ne dediğini tam olarak anlayamadık ama çok gürültülü ve etkileyiciydi. O anda belki Rachel'a cesur görünmek için yaklaşmıştım ama mesele gerçekten fazla yaklaşmış olmamdı. Her neyse, onlardan en az otuz metre uzaktaydım. Fotoğraf çekebilmek için telefonumu kaldırdım ama daha fotoğrafı çekemeden adamlardan biri beni gördü ve bir anda hepsi bana dik dik bakmaya başladılar. Yüzlerini örten kapüşonları vardı. Kısa bir bakışma sürecinden sonra içgüdüsel olarak koşmaya başladım ve kamyona geri koştum ve "Sür!" diye bağırdım. Rachel hemen gaza bastı ve yola çıktık. Bana ne olduğunu sordular. Ben de onlara beni gördüklerini düşündüğümü söyledim. Oldukça korkutucuydu ama çok da endişelenmedim. Sonuçta kim olduğumu, nerede yaşadığımı falan bilmiyorlardı. O gece eve gittim ve sabah saat bir civarında yatağa girmeye karar verdim. Bu onun başladığı zamandı. Berbat bir kabus gördüm. Korkunç ya da iğrenç bir şey değildi ama şok ediciydi. Sadece pelerinli biriydi. Ateşin yanında gördüğüm insanlar gibi. Gördüğüm şey durup bana bakan pelerinli bir adamdı. Yüzünün hiçbir özelliğini seçemiyordum. Sadece gözleri. Deliciydiler. Sanki doğrudan ruhuma bakıyorlardı. Gecenin geri kalanında uyuyamadım. İkinci gece. Dün geceki rüyanın aynısını gördüm. Sadece bu sefer daha uzundu. Uyanmak istediğimi hissettim ama yapamadım. Sanki adam beni tuzağa düşürmüş gibiydi. Üçüncü gece. Bu gece uyumak istemiyorum. O rüyayı tekrar görmeye dayanamıyorum. Bütün gün diken üstündeydim. Biraz Red Bull içeceğim ve Top Gear maratonunu izleyeceğim. Dördüncü gün.
Deliriyor olabilirim ya da belki uykusuzluktandır ama pelerinli adamı dersliğin penceresinde gördüğüme yemin edebilirim. Dördüncü gece. Bu gece yine uyanık kalmaya çalıştım ama yapamadım. Uykusuzluk beni ele geçirdi ve kendimden geçtim. Rüya her zamankinden daha kötüydü. Aynı rüya, aynı pelerinli adam ama bu sefer sürekli devam eden tiz bir gıcırtı da vardı. Ve arada derin bir kahkaha sesi geliyordu. Luke ise hafta sonu evine gittiğinden bana yardımcı olamıyordu. Beşinci gece. Rachel'ı benimle kalması için buraya çağırdım. Bununla tek başıma yüzleşmek istemiyorum. Bu gece de yine aynı rüya, aynı adam, aynı tiz gıcırtıyı gördüm. Ama bu sefer kahkahalar daha yüksek ve daha sıktı. Altıncı gün. Onu tekrar gördüm. Banyo aynamın lanet olası yansımasındaydı. Arkama baktım ve oradan gitmişti. Tanrım, buna ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Altıncı gece. Luke geri döndü ve ona neler olduğunu anlattım ve o da bana rahatlamamı, aşırı tepki verdiğimi söyledi. Muhtemelen haklıydı. Ama neden bu kabusu geçiştiremiyordum? Yedinci gün. Onu bugün tekrar gördüm. Sokağın karşısındaydı. Sadece dik dik bakıyordu. Orada olduğunu biliyordum. Çünkü ona yirmi saniye kadar baktım. Sanırım peşimdeler. Beni öldürecekler. Yedinci gece. Aslında bu gece rüya görmedim. Fakat daha kötüsü oldu. Gece yarısı bir sarsıntıyla uyandım. Nedenini hatırlamıyorum. Ama gördüklerim neredeyse kalp krizi geçirtecekti. Pencereye baktım ve orada pencerede duran kahrolası pelerinli adamı gördüm. Korkuyla gözlerimi kaçırdım ve arkamı döndüğümde o gitmişti. Buradan çıkmak zorundayım. Eve gidiyorum. Artık burada kalamam. Sekizinci gün. Eşyalarımın çoğunu topladım. Dolabı Luke için burada bırakacağım. Umarım bu eve dönüş yolculuğu beni düzeltir. Sanırım uzaklaşmam gerek. Son gece. Luke beni bu gece bir partiye davet etti ama ona çok yorgun olduğumu ve biraz uyuyacağımı söyledim. Keşke o partiye gitseydim. Luke bütün gece dışarıda kaldı. Yani bu yalnız olduğum bir başka gece daha demekti. Rüya geri geldi ve eskisi kadar kötüydü. Geçen geceki gibi gecenin bir yarısı uyandım ve pencereden dışarı baktım. Çok şükür orada kimse yoktu. Kapım çok sık ve çılgınca çalınmaya başladı. Bu yüzden korkmuştum. Hemen kapının deliğinden baktım ve Rachel'ın yardım etmem için bağırdığını ve kapıya sürekli vurduğunu gördüm. Kapıyı açtım ve o lanet olasıca orada duruyordu. Korkudan dona kaldım. Sonsuzluk gibi gelen bir süre boyunca karanlık, delici gözleriyle bana baktı. Sonra bir anda korkunç, kan donduran bir çığlık attı. Akabinde bana saldırmaya başladı ve ben de o anda bayıldım.
Yurt odamın zemininde kapı ardına kadar açık bir şekilde uyandım ve etrafında bir kalabalık toplanmıştı. Kahretsin, o kalabalığın arkasında bana dik dik bakıyordu. Sikerler. Hemen şimdi eve dönüyorum. Ses kaydını birkaç kez dinledikten sonra bu tarikat hakkında biraz araştırma yapmaya karar verdim. Fakat hiçbir şey bulamadım. Ancak olaydan bu yana neler yaşandığını ve yaptığım tespiti anlatabilirim. Edward'dan sonra Rachel da eve döndü ve sanırım artık Edward'la birlikte değiller. Ama bunun için de ortada geçerli bir sebep var. Edward kahrolası bir nedenden dolayı asla eve dönemedi. Çünkü hareket eden bir trenin önüne atladı. Yani eve dönmesi gerektiği gece kendini öldürdü. Sanırım pelerinli adamdan kaçma planı işe yaramadı ve artık daha fazla dayanamadı. İşte tüm durum hakkında tespit ettiğim şey ise ortada bir tarikatın olmamasıydı. Bence bunların hepsi Edward'ın hayal gücünün ürünüydü. Belki de çocukluğunda başına bu rahatsız edici tarikatı düşünmeye sevk eden bir şey gelmişti. En azından o da arkadaşım olduğu için polislere vermem gereken ifadede ben böyle söyleyeceğim. Sonuçta onlara bu tarikatın lideri olduğumu ve Edward'ı trenin önüne ittiğimi söyleyemem, değil mi?